Var mıydı?
Yani sanırım yoktu.
Korktum. Korktum.
Binanın ne kadar yüksek olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Düşmesi yedi nokta iki saniye sürdü.
Ay. Abi korktum şu anda.
Ee, Ben, ben bir ambulansı...
Hanımefendi hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Neydi isminiz?
Defne ben.
şey, Şey vardı ya polislerin önünde.
Tamam hemen geleceğim.
<laughs> Bir dakika. Polislerin önünde.
Tamam ben hallettim, ben hallettim tamam.
Bu ne oğlum, iki saat kırk beş dakika atmış adam ya. Bunun komik anları falan yok mu? Bu çok karışık galiba, karma bu.
Bunu o zaman köprü üstünden götüreceğiz, dur.
Tecrübelendik bu senede.
Ben gerçekten şu an doğru söylüyorum. Kaçak sigarayla hiç alakam yok.
Tamam.
Bu zamana kadar ne olmadı? Var mı? Sicilimde var mı?
Ederim ya, yorulmayayım diye beni düşündüm.
He.
Karbuzilliler.
Aha soygun.
Soygun mu?
Acaba kim çalıyor? Bizim adamlar mı çalıyor? On on üç.
<laughs> Tamam bizde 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 o.
Görev aşkı.
Karo gel.
Dur bekle alsın. Teşekkür ederim ya, yorulmayayım diye beni düşündüm.
Lan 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 duydunuz mu? Duydunuz mu ne olmuş?
Ne olmuş?
Soygun var. Biz bu durumda ne yaparız?
Abi.
Çabuk çabuk çabuk. Abi gel gel gel. Şu motordakini düşüreyim satın olur mu?
Olur. Dur bakalım. Keşke hayatta kalsaydı.
Pele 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 pele.
Özür dilerim.
Evet, biz de insanları sürdürüp süründüreceğiz zaten.
Aynen, manzara mükemmel.
Ne içersin?
Güzelmiş eviniz. Türk kahvesi alabilir miyim? Yapabilirseniz eğer. Şekerli.
Makineye sorun bakayım yapacak mı?
<laughs> Aklıma şey geldi.
Şş, makine. Türk kahvesi yapabiliyor musun sen?
Aklıma şey geldi. Bu Avelgers'in ee, soygun planı. Polisler yakalıyordu, onlara oyn <laughs> onlara oynadık ya.
A iki ben yani.
Bence kahraman.
He, kahraman mı?
A iki konusunda ben de yarışabilirim.
Buralarda satıyor sigara sigara sigara.
Hayır.
Her şey kalanı.
Mutluluk, mutluluk, mutluluk.
Ha.
Şuraya bak amına koyayım. Yani böyle bir illegal ola- olabilir mi şu oyunda ya?
Havel gelsine yollarda.
Gün batımına doğru gidiyor.
Bayındır Azer, Kahro ve Kenan'la. Çıkmaz yollara girme yoksa sikecekler bizi. Çıkmaz yollar bizim yolumuz değil. Kahro bak şu an sat. Ablam selamun aleyküm. A- ya sizin belanızı sikeyim ha. Sür sür çabuk çabuk.
Ver şarkıyı, şarkıyı ver.
Gezinirken yollarda bulamazlar bizi buralarda.
Şeyimiz de şu, amacımız da şu, izlemeyenler varsa polis de yakalarsa animatörüz deyip kaçacağız, anladın mı? Bizde bir alakası yok yani, animatörüz, işe gidiyoruz.
Acaba gitti mi polise? Size mi asılıyor? Neler duyuyorum Lagor?
Ben o
<clears throat>
terbiyesiz yaşlı.
Ya polis genelde hard R P bitirir zaten.
Selamünaleyküm. Kapıyı açsana abi.
Ayrı gayrı düşmeseydik ya.
Dur ya.
Söylemiyoruz.
Hepiniz geçin.
Ulan mesaimin bitmesine on dakika vardı be. Nerede oynuyorsunuz lan siz?
Azer gel.
Komutanım yapabiliriz isterseniz gösterimizi.
Gösterin bakayım.
Ee, şu, ama biraz boşluğa geçmemiz lazım. Bura biraz dar ya.
Yap yap.
Ha burada çok olmuyor. Dışarı çıkabilir, şu koridora çıkak bari.
O zaman şu koridoru alalım mı şefim?
Ha buraya alın, buraya çıkarın.
Şurada yapalım.
Buraya çıkarın evet.
Komutanım biz Çocuklara şey olarak bugün bir çocuk grubu gelecek.
Diğer taraftaki kapıyı kontrol edin.
Zeonn Ege.
Onlara...
Kelepçeni.
Atmosfer de iyi oldu değil mi Kenan? Bizi beni yakalayacaksınız ya şimdi.
He he aynı oldu, aynı oldu.
Aynen öyle.
Şapkanı tak, şapkanı tak.
Aynısı oldu.
Şimdi biz burada yokmuşuz.
Güzel demirler böyle ya. Böyle demir.
Hadi bakalım hadi.
Demirin kralını göstereyim. En güzel demirler benim evimde. Aman Allah'ım bunlar da
Buzz Lightyear, ışık yılı, sonsuzluk ve ötesine ne oldu hanımefendi?
Bana asılıyor bana.
Sonsuzluk ve ötesine.
Size mi asılıyor? Neler duyuyorum Lagor?
Ben ona bir şey yapmadım aslında. Niyetim kötü değildi.
Al o zaman.
Aman tanrım.
Hanımefendi güvendesiniz, hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasanız ben ne yapardım ya.
Silah çekti ama.
He,
Sonsuzluk ve ötesine. Daha burada ama şovumuz bitmedi. Şimdi,
Canınıza değsin ha.
Şimdi bitmedi. Şimdi başlıyor. Evet. Sonsuzluk ve ötesine. Kilitli bu kapıyı açar mısınız? Çıkmamız lazım şeye göre. Sonsuzluk ve ötesine.
O kadar da ileri değil.
Avelgers gidiyor buradan peşine takip edin çocuklar. Geri Dönelim komutanım.
Geri dön, geri dön.
Ya şuradan şöyle kassak efsane olmaz mıydı amına koyayım?
Şöyle yerimi biliyorum.
Ben de şöyle herhalde.
Bunları biz niye getirmiştik?
Bu ne biçim oyun lan?
Komutanım bu çocuklar için.
Satışından mı yoksa kullanımından mı?
Ya satışı net değil ama illegal miktarda var üzerlerinde.
He, yeterli sebep.
Ya
Yeterli sebep.
Şey yaparım yani.
Kullandıklarına ben de inanırım şu an yani. Satış yoktur bunlarda.
İnanırım.
Stoklayıp kullanıyorlardır.
Hadi başlayalım.
Satış ihbarı var mıydı bu arada?
Satış ihbarı vardı.
Neredelerdi?
Bu arkadaşlar Motelden çıkmışlardı.
Bölgedelerdi.
Ben sonra karakola geldim ya yanınıza.
Ee?
Bu Vinewood aracı var bir tane.
Evet, burada pastansa çok güzel olurmuş ya. O kaçış şeyi pastansa efsane olurmuş.
Yok, daha sonra ben bunları zaten Bugün Azer var daha önce.
Biz otele geldik.
Ozan Bey direkt bizi bölgede sanıp tutuklamış. Allah Allah, nasıl oldu ya?
ben sizi tutuklamadım. Şüpheliydiniz, üstünüzü aradım sadece. Ki
çok iyiydi ya, çok iyiydi ya. Peki ya böyle bunun o zamanlar şeyleri yapılıyordu. Avelgers komik anlar diye. Dur, Avelgers polis önünde satıyor. Mesela o nerede amına koyayım, nasıl bulacağız ki? Yine Avelgers'le birlikte şey <laughs> üst üste benim şey yapmıştık ya. Satmıştık ya <laughs> önündeyken. Evet, bulamadım şu an. O en kral hareket oydu, aynen öyle. Oğlum çok uzun uzun atmışlar hep. yirmi dakika otuz dakika hiç komik anlar diye bir şey bak. O zamanların eksiğiymiş bu da. <laughs> Vallahi diyorum o zamanın eksiği de buymuş yani.